Sevgili dostlar, herkese merhaba. Yine ben sizler için Microcoin'le sokağın nabzını tutmaya çıktık. Bakalım ilginç sorularımıza bu haftada ne gibi garip cevaplar alacağız. Gelin yine beraber görelim. Maaşınızı kripto para ile almak ister miydiniz? Maaşınızı kripto para ile almak ister miydiniz? Maaşını ileride kripto para ile almak ister miydin?
Dünya o tarafa doğru giderse kabul ederim. Hani açık olabilirim.
İstemem aslında ya.
Kripto parayla almak isterim ama bu işlerden hiç anlamıyorum. Bir yandan da artık anlamak istiyorum.
Bana normal nakit verin.
Olur. Para gelecekse her yerden gelsin yani sonuçta benim için.
Çok güzel olurdu. Ki yükselişte olan bir token olursa güzel olur.
Abi istemem, hani bu eskilerimiz der ya, o paranın kokusunu <laughs> almak istiyorum ben. O yüzden sanaldaki parayı.
Yani ben canlıyı göreceğim.
Ya ben canlıyı göreceğim, o koklayacağım onu ben.
İsterdim yani her şey modern olsun, teknolojik olsun.
NFT nedir? NFT nedir? NFT nedir? NFT nedir?
Para birimi?
Ben de bilmiyorum.
Böyle dijital tasarımlar, illüstrasyonlar, çizimler işte dijital ortamdan satılıyor, ücreti de dijital alınıyor gibi bir şeyler.
Non-fungible token diye biliyorum. Devamını da bilmiyorum, pek zorlamayalım.
<laughs> Çok hazırlıklı gelmiş.
Evet, ezbere biliyordum diyelim.
Fiziksel dünyadaki koleksiyon parçalarının dijital olarak sanaldaki kullanımı diye biliyordum da yanlış mı biliyorum?
Doğru.
Öyle mi?
Helal olsun.
Çok sağ olun.
Bilmiyorum.
Nine Fungible bir token'lı bir şeylerdi ya, tam bilmiyorum ama öyle bir şey duymuştum, hatta reklamlarda falan gördüm.
Token para olması lazım. Bu en son Cem Yılmaz falan da çıkardı, satıyor. Twitter'da görüyorum, gündem oluyor. Bu kadar, başka bir bilgim yok.
Peki kendi adınızla alakalı bir coin çıkarsanız logosu sizce ne olurdu? Kendi adına bir kripto para çıkarsaydın logosu ne olurdu? Kendi adınıza bir kripto para çıkarsanız logosu ne olurdu? Kendi adınla alakalı bir kripto para çıkarsan logosu ne olurdu?
Gül olurdu.
Üçgen.
Neden?
Bir sebebi yok böyle. İnsanlar üçgen genelde çok manalı geliyor ya. Dik üçgen falan yapabilirdim.
Aslan. Bence güçlü. Kazanır. Düşeceğini düşünmez insan bir kere.
Yunan alfabesinden bir tane harf var, Tsi diye. O olabilirdi.
Tiyatro simgesi diyeyim abi ya.
Maske.
Aynen, maske olsun. Gülenle ağlayan surat.